100'e gelene kadar. Sonucu bulana kadar sakın beni rahatsız etmeye kalkışmayın.
Evet.
Ne yaptın çıldırdı bu. Gerçekten çözmüş olamaz.
Pes mi ettin Gauss?
Evet.
Saçmalık, bu çözmüş olamaz. Dayak yiyecek.
Hı. Bu sonucu nasıl buldun?
<clears throat> Bize verdiğiniz ödev 1'den 100'e kadar olan tüm sayıları toplamaktı. 1 ve 100. Toplayınca sonuç 101. 2 ve 99'u toplayınca sonuç 101. 3 ve 98'i toplayınca sonuç 101. Sonuç hep 101. Bunu 50 kez tekrarlayabiliriz. 50 çarpı 101 de 5050 sonucunu veriyor efendim. İşte böyle.